Arkadaşlar merhaba. Şimdi böyle bir yağ aldık. Taş baskı diye bir yağ. Daha hiç açılmadı. Daha yeni açacağım. Açıp geliyorum şimdi. Bekleyin. Size içini göstereceğim bunun. Hemen geliyor. Şimdi açıyorum. Ah, açtım. Şimdi yağı dökeceğim. Bekleyin. Bunun içinde birlikte dökeceğiz. Daha iyi görmeniz için şunu şöyle alacağım. Şimdi döküyorum. Sarı yağ. Şu altındaki yeşil rengi görüyor musun? Bu nasıl bir yağdır ya? Ya millet para veriyor. Allah sizi tövbe yarabbim ya. Bu ne ya? Bu zeytinyağı mı arkadaşlar? Ya bu zeytinyağı mı? Biri bana cevap versin ya. Ne çıkıyor? Bir, bu insanlara ne yiyip ne yedirip ne içiriyorsunuz siz ya? Ha, millet para veriyor bunlara. Para para. Bakar mısınız? Bu zeytinyağı mı? Bildiğin yeşil su akıyor. Bu, bu kimdir ya? Taş baskı. Bildiğin altındaki bak al al durdu durdu ne oldu bak bak. Bu ne, bu altındaki ne, bu üstündeki yağ üste çıktı, bu altındaki ne? Leş gibi kokuyor. Bu insanlar bunu yiyor. Çoluk çocuğumuz bunu yiyor. Ya siz nasıl bir insan oldunuz ya, para için yapmadığınız kalmadı. Leş gibi. Yemin ediyorum leş gibi kokuyor. Yağ kokmuyor yani. Bu nedir ya? Ya şoktayım ya. İçinden çıkana şoktayım. Nasıl fark ettim? Bunu niye çektiğimi de söyleyeyim mi? Aynısını kız kardeşimde de var. Annemde de var. Bakar mısın? Şişeye yağ döküp kullanacaklardı. Öyle fark etti. Dedim ki ben de yapayım. Açayım bakayım dedim ne alemde. Gerçekten doğru mu? Alın buyurun. Alın size zeytinyağı. Alın size zeytinyağı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.